Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü camimiz SARIKIŞLA Cami. 1955 yılı yapımı, çok eski bir cami. Bir camimiz. Adapazarı merkezden Araştırma Hastanesi'ni geçtikten sonra dört yola doğru dönen kavşak üzerinde sağ tarafta yuvarlağın olduğu yerde sevgili arkadaşlar. Orman işletmesinin tam karşısında adresi böyle tarif edebiliriz. Çok hareketli bir yerde, çok eski bir cami. Etrafında da büyük bir yerleşke var. Çok eski bir yerleşke. Hemen sol taraf biliyorsunuz Maltepe Bayırı. Burada bulunuyor. İyi de bir cemaati vardır. Bizim hatim grubu içinden de burada 2-3 tane cemaatin, sürekli cemaatin olduğunu da çok iyi biliyorum. İyi de bir imamı var. Dolayısıyla tek minareli sevgili arkadaşlar. Kagir çatı. Çok güzel bir çatısı var. Elden geçmiş, bakımı yapılmış. Çok eski olmasına rağmen Allah razı olsun camilere hizmet edenlerden buraya da hizmet etmişler. İçi de çok hareketli dediğim gibi cemaat olarak dışarısı gibi. Çünkü bu çevrede hemen hemen tek bir cami sevgili arkadaşlar burası. Sapsarı, böyle civciv sarısı gibi çok güzel. <laughs> Şimdi içine bir gezelim, bir bakalım inşallah. Evet, bu caminin arka giriş kapısı. Tuvaletlerin olduğu taraftan girdik. Şimdi bu tuvaletlerle ilgili de bir şey söyleyeceğim. Şurada böyle bir bahçesi var sevgili arkadaşlar, bakın. Güzel bir bahçe. Camimiz burada. Şimdi tuvaletlerle ilgili derken sevgili arkadaşlar şöyle bir şey. Gayet güzel. Burada tuvalet yapılmış. Şimdi camiye önce bir bakayım burada var mı diye. Evet, bazı camilerde görüyoruz. Camilerin duvarlarına ok işaretleriyle beraber WC yazmışlar. Tuvalet yazmışlar. Yani bir çeşit çeşit yazılar var. Bir sürü ilan yazıları falan var. Bunlar hiç uygun olmayan şeyler sevgili arkadaşlar. Yani cami duvarına WC, tuvalet, muvalet, ok işaretleri falan yazılmaz. Yani siz kendi evinizin duvarına WC yazılmasını ister misiniz? Ya böyle bir şey olur mu? Siz hiç Mekke'yi, Medine'de görüyorsunuz. Gidenler gördü. Gitmeyenler televizyonlardan görüyorlar zaten yakinen. Hiç WC yazıyor mu duvarında, Kabe'nin duvarında? Ya Yusuf abi orası ayrı. Ayrı mayrı yok. Camiler Kabe'nin şubesiydi hani. Değil mi? Şüpheniz mi var yani? Onun için cami duvarına WC, ok işaretleri, bu cehalet yani. Çok komik, gülünesi bir durum sevgili arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Dün bunu açık söylüyorum, gayet rahat söylüyorum. Çiftlik camisinde gördüm. Aklımda, onun için söylüyorum. Son derece yanlış. Yani imamını da kınıyorum, müezzini de kınıyorum. Cami duvarlarında böyle şeyler yazılmaz, olmaz. Şimdi cami sevgili arkadaşlar dış tarafına devam edelim. İşte şadırvan burada, gayet güzel. Dış duvarında 1955 diye de yazıyor. Bakın sevgili arkadaşlar, şimdi çekeceğim. Evet. Bir de kelime-i tevhidi koymuş. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Musalla taşı burada. Böyle bir durum. Evet, şimdi bir içine girelim bakalım. Eski camimizin 1955 yılı kapısı da orijinal, eski bir kapı ama çok güzel bir kapı. Hadi bakalım. Evet, burada imam odası var. Kapılar hep eski çok.